Esselamu Aleyküm, ehlen ve sehlen. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Keyfe halukunne? Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün Arapça serimizin 3. videosuyla karşınızdayım ve bugünkü konumuz Arapçayı öğrenmek Kur'an-ı Kerim'i anlamak için yeterli mi? Biraz bunun üzerinde konuşalım. Birçoğumuz Arapça öğrendiğimizde direkt Kur'an-ı Kerim'i anlayabileceğimizi düşünüyoruz. Peki bu gerçekten böyle mi? Öncelikle şunu tekrardan hatırlatmak istiyorum ki Kur'an-ı Kerim'in Arapçası modern standart Arapça yani Fasih Arapçadır. Fasih Arapça ve lehçeler hakkında geçen videomda bahsetmiştim. Bunlar hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız bir önceki videoya bakabilirsiniz. Evet, Fasih Arapça ve Kur'an-ı Kerim'in dili olan Fasih Arapça aynı. Günlük konuşmaları öğrendiğimizde Kur'an-ı Kerim'den muhakkak anlayacağımız yerler, anlayacağımız ayetler olacak. Ama tabii ki de Kur'an-ı Kerim çok daha edebi, çok daha uyum içerisinde ve derin anlamlara sahip olduğu için, Allah'ın kelamı olduğu için daha derin anlamak istediğimiz zaman, bizlere orada verilen mesaj ne? Bunu öğrenmek istediğimiz zaman tabii ki de tefsire başvuracağız. Bu ayrı bir konu. Ama öğrendiğimiz belli başlı basit kelimelerle birlikte Kur'an-ı Kerim'in içerisinde de anlayacağımız kelimeler, anlayacağımız ayetler muhakkak olacak. Arapça biz Müslümanlar için gerçekten çok önemli bir dil. Dua ederken, hastalıkta, sağlıkta, namaz kıldığımız vakit, şükrederken, yolculuğa çıkarken ya da bir Müslüman kardeşimize selam verirken bile biz Arapça bir şekilde selam veriyoruz. Arapçayı hayatımızın her alanında kullanıyoruz. Kur'an-ı Kerim'i okurken de meale bakmadan birebir anlayabilmek, ayetleri okurken birebir ayetlerle muhatap olabilmek bizim maneviyatımızı fazlasıyla arttırır ve Allah'la olan bağımızı da gücünü de arttırır. Çünkü Allah'ın kelamını kendimiz anlayabiliyoruz. Bu her dil kitap için de geçerli. Bir dili çeviriden okuduğumuzda da anlamını evet anlayabiliyoruz ama o kitabı kendimiz anlayabilmek, o kitapla birebir muhatap olabilmek insanın ufkunu da çok fazla genişletiyor ve bu Kur'an-ı Kerim olduğu için tabii ki de Allah'ın kelamıyla direkt iletişime geçmek, bize burada neyden bahsediliyor, ne anlatılıyor, hangi uyarılardan bahsediliyor, hangi kıssalardan bahsediliyor. Bunu direkt anlamamız insana çok fazla güç veren büyük nimetlerden biri. Biraz bu bilgiler hakkında konuştuktan sonra şimdi gelelim Arapçayı öğrenince Kur'an-ı Kerim'i anlayabilecek miyiz? Kur'an-ı Kerim'i anlamaya başlamadan önce yapmamız gereken birkaç adım var. Peki bunlar neler? Öncelikle Arapçayı okumayı iyi bir şekilde öğrenebilmek, Kur'an'ı akıcı bir şekilde okuyabilmek, tecvid kurallarını, harflerin nasıl çıkarıldığını, harflerin nasıl telaffuz edildiğini iyice öğrenip kavramak. Akıcı bir şekilde okumaya başladıktan sonra artık ufak ufak yeni kelimeler öğrenmeye başlamak. Zaten yeni kelimeler öğrenmeye başladığımız zaman, basit, ufak kelimeler öğrenmeye başladığımız zaman ayetlerde anlaşılır ve bilindik kelimeleri gördüğümüzde "Aa, ben bu kelimeyi anlayabiliyorum" diyebilmek motivemizi fazlasıyla arttıracak bir şey. Daha zor, daha bilinmedik kelimeleri de tabii ki de kelime haznemiz geliştikçe yavaş yavaş öğreneceğiz. Yavaş yavaş Onları tanımaya, ayetleri tamamıyla anlamaya başlayacağız. Şimdi böyle deyince gözümüzde korkmasın. Kur'an-ı Kerim'in yaklaşık %45'i edatlardan, zamirlerden ve soru sözcüklerinden oluşuyor. Birazdan bunları sizlere örneklerle göstereceğim. Ve Kur'an-ı Kerim'in yaklaşık %20'si isimlerden, diğer %20'si ise fiillerden oluşuyor. Son kalan sadece %15'lik kısım, yaklaşık olarak %15'i de o bilinmeyen zor Arapça kelimelerden oluşuyor. Böyle baktığımız zaman aslında anlamamızın asla imkansız olmadığını zamanla öğrene öğrene Kur'an-ı Kerim'in tamamını Allah'ın izniyle anlayabileceğimizin de göstergesi. Şimdi gelelim hep birlikte Kur'an-ı Kerim'in yaklaşık %45'ini oluşturan edatlara, zamirlere ve bazı soru sözcüklerine bakalım. Burada görmüş olduğumuz gibi öncelikle ellezine kelimesi, bu o kimseler ki anlamına gelen bir kelime. İze o zaman anlamına geliyor. Hâzâ kelimesi Arapçada bu anlamına geliyor. Huve o anlamına geliyor. Arapçada kadınlara ve erkeklere farklı şekillerde kullanılıyor. Bu Türkçedeki gibi değil. Huve erkekler için, hiye ise kadınlar için o anlamına geliyor. Ve diğer iki kelimemiz ev veya ve mete ne zaman anlamına geliyor. Bunlarla alakalı bir ayetlere bakalım. Bu kelimeler ayetlerde ne kadar sıklıkla geçiyor? Bunlara bir göz atalım. Örneğin Bakara suresinin 3. ayetinde direkt ilk başta bakın اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ, o iman eden kimseler ki şeklinde geçiyor 3. ayette. 4. ayete baktığımızda وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ, yine gördüğünüz gibi اَلَّذ۪ينَ kelimesiyle karşı karşıyayız. Kur'an-ı Kerim'de gerçekten çok fazla örneği var. 6. ayet. İnnellezîne keferu. O inkar eden kimseler ki. Şu an sadece Bakara suresinde olmamıza rağmen gördüğünüz üzere ilk iki sayfada 3 kere bu kelimeyle karşı karşıya olduk bile. Örneğin yine Enbiya suresinin 30. ayetinde اَوَلَمْ يَرَ الَّذ۪ينَ keferu. Bakın yine اَلَّذ۪ينَ keferu. O inkar edenler. 30. ayetimizde ellezine kelimesinin sıklıkla kullanıldığını görüyoruz. Huve kelimesine baktığımızda ise bakın Bakara suresinin 29. ayetinde direkt ayet huve kelimesiyle başlamış. Burada da Abese suresinin 9. ayetinde gördüğümüz gibi ve huve yahşe, yine huve kelimesi kullanılmış. Bir sonraki sure olan Tekvir suresine baktığımızda ise 24-25. ayetlerde de وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِضَنِينَ وَمَا هُوَ بِقَوْلِ شَيْطَانِ الرَّجِيمِ şeklinde huve kelimelerinin sıklıkla kullanıldığını görüyoruz. Burada da gördüğümüz gibi el-ef'al yani fiillerimiz var. Kur'an-ı Kerim'de geçen bazı birkaç fiilleri buraya örnek olarak koydum. Örneğin halaka yarattı, gale dedi, Razaka rızıklandırdı, semi'a duydu, enzele indirdi ve câe geldi anlamına gelen kelimelerimiz var. Peki bunlara ayetlerde bir bakalım. Nerelerde geçiyor? Yine Bakara suresi 70. ayette Galu du'u şeklinde başlamış. Galu, gale'nin kelimesinin çoğul hali. Bir sonraki ayet 71'de ise gale innehu şeklinde yine gale kelimesini görüyoruz. Hemen sonraki 80. ayette yine ve galu kelimesi. Yine 88. ayette ve galu kulubuna gulf şeklinde gale, galu çoğulu, tekili bu kelimeyi fazlalıkla görüyoruz. Yunus suresi 101. ayette ise kul enzuru, kul de ki anlamına geliyor emir şeklinde. Yine bu şekilde bakın 102. ayette kul fentaziru yine de ki şeklinde. 104. ayette kul ya eyyuhen nasu emir şeklinde, tekil çoğul şeklinde kale fiilimizde ayetlerde sıklıkla geçen fiillerden birisi. Şimdi de Kur'an-ı Kerim'in yaklaşık %20'sini oluşturan isimlerin bazılarına burada örneklerde bakalım. Es-semavat gökler anlamına gelir. Sıklıkla ayetlerde semavati vel ard birlikte kullanılır. El-ardı yeryüzü, el-melaike melekler, el-yevm gün anlamına geliyor. En-nas insanlar ve eşşems güneş anlamına gelen kelimelerimiz de, isimlerimiz de burada. Bakalım şimdi Kur'an-ı Kerim'de bu kelimelerden bazıları hangi ayetlerde geçiyor? Örneğin Mülk suresinde 6. ayette وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاء. Sema kelimesi yine gök anlamına geliyor. Semavat gökler anlamına geliyor. 16. ayette E emintum men fis semai. Yine 17. ayette em emintum men fis semai. Gördüğünüz gibi bir surede 3 kere aynı kelime geçiyor. Ma'aric suresine baktığımızda ise buradaki örneğimiz yine ellezine örneklerinden birisi. Surenin sonlarına doğru baktığımızda 23, 24, 26, 27, 29. ayetlerin hepsinin başında ellezine kelimesi geçiyor. Gördüğümüz gibi aslında belli başlı kelimeleri öğrendiğimizde Kur'an-ı Kerim'deki birçok ayetin tabii ki de tamamını değil ama belli bir kısımlarını anlayabileceğimizin sayede görmüş oldunuz. Yani gözümüzün korkmasına gerek yok. Ufak ufak adımlarımızı atarak Kur'an-ı Kerim'i anlamaya, Arapçayı öğrenmeye ve Arapçamızı geliştirmeye başlayabiliriz. Evet, bugünkü konumuz bu kadardı. Umarım hepiniz için faydalı, ilimlerimizi bolca öğrendiğimiz güzel bir süreç olur. Kendinize çok iyi bakın. Fi emanillah.